Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Amerika Birleşik Devletleri temaslarına devam ediyor. Washington'da bir boşluğu doldurmak üzere bulunduklarını belirten Kılıçdaroğlu, Obama'yla aynı dokudan geliyoruz dedi.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun A B D'nin başkenti Washington'daki temasları devam ediyor. Kılıçdaroğlu, Washington'da partisinin temsilciliğini açtı. Washington'da bir boşluğu doldurmak üzere bulunuyoruz diyen Kılıçdaroğlu şöyle konuştu.
Yeni Cumhuriyet Halk Partisi dünyayı daha iyi okumaya çalışan bir parti. Yeni Cumhuriyet Halk Partisi gençleşmeyi ilke edinen bir parti. Önümüzdeki süreç içinde göreceksiniz, daha güçlü bir Cumhuriyet Halk Partisi Amerika'da olacak. Ee, Türkiye'deki olaylar günü gününe izleniyor. Dünyanın ne kadar küçük olduğunu bir kez daha anlamış olduk.
Kılıçdaroğlu, Washington yolculuğu sırasında ise Başkan Obama'ya ilginç bir mesaj gönderdi. Kılıçdaroğlu, Obama ile aynı dokudan geliyoruz. Ben sıradan halktan birisiyim. Aristokrat bir aileden değil, tipik bir Anadolu ailesinden geliyorum. Obama da böyle bir aileden geliyor. A B D'de yirmi yıl önce siyahi bir başkan olacak deseler kimse inanmazdı. Bugün A B D toplumu bunu aştı dedi.